Deniz Kuvvetleri Komutanı Sayın Oramiral Ercüment Tatlıoğlu, Kara Kuvvetleri Komutanı Sayın Orgeneral Selçuk Bayraktaroğlu, Hava Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Sayın Ziya Cemal Kadıoğlu, Jandarma Genel Komutanı Orgeneral Sayın Ali Çardakçı, Diyanet İşleri Başkanımız Profesör Doktor Sayın Ali Erbaş. Değerli protokolümüzü sahneye davet ediyoruz lütfen. Ve değerli milletvekillerimizi sahneye davet ediyoruz. Buyurunuz. İşte durmadan, yılmadan, yorulmadan ülkesine hizmet için koşturan, işte Cumhur İttifakı'nın bileşenleri, işte Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan, Milliyetçi Hareket